Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba.
Aslında bugün biraz da acı bazı son gelişmeler üzerinden biraz konuşalım dedik. Türkiye'deki suç ve adalet, adaletsizlik ortamını konuşalım dedik. Geçtiğimiz günlerde çok vahşice bir katliama tanık oldu tüm Türkiye ve adeta bir psikolojik çöküş buna eşlik etti toplumsal olarak. Bunun yanında pek çok başka haber de ard arda geldi. Genellikle şunu görüyoruz. Aslında hapiste olması gerekenler dışarıda, dışarıda olması gerekenler hapiste ve bu durum artık Türkiye'de bir örüntü haline gelmiş durumda galiba. Biraz bunun şu an mevcut olan rejimle olan ilişkisini konuşalım istedik bu bölümde de. Öncelikle şunu sorarak başlamak istiyorum. Yani tüm şu yaşanan son birkaç haftada yaşananları değerlendirdiğimizde Türkiye'deki bu adalet ya da adaletsizlik meselesi hakkında ne söyleyebiliriz? Ya bunun rejimle doğrudan bir bağı var mı acaba?
Biz bundan yıllar önce A K P ile M H P'nin kurduğu ve artık sarayla özdeşleşmiş bu iktidar yapısına saray rejimi adını vermiştik. Şimdi bir güncelleme yapalım. Saray rejimi bir suç rejimidir. Bunun adını koyalım. Ve bunun belki ekonomi politiğini de konuşalım, bunun sosyolojisini konuşalım. Niye böyle oldu? Neden bu şekilde seyretti süreç? Bunları bir konuşalım. Tabii ki işin işte saray rejimi bağlantılı olarak otoriterleşmeyle alakası var. Ama aynı zamanda ekonomiyle alakası var. Aynı zamanda bölüşüm şokuyla alakası var, yoksullaşmayla alakası var. Bütün bunları beraber değerlendirelim ve artık tekrar söylüyorum, bu saray rejimi tamam kalsın, kullanalım, işlevsel olarak değerlendirebiliriz ama mevcut yapının, iktidar yapısının bir suç rejimi olarak tarifini yapalım artık ve neden böyle oluyor diye biraz tartışalım derim. Şimdi bir kere başlı başına yani A K P ve M H P iktidarı, bu koalisyon bir korku ve nefret koalisyonu. Yani toplumun bir kesimini gözden çıkarma, şiddet çatışma ortamını sürekli körükleme, iç düşmanlar yaratma, dış düşmanlar yaratma. Zaten ben bu rejime kitabi olarak faşizm demekten biraz imtina ediyorum. Ama faşizan ve otoriter karakteri olan her rejim aynı zamanda düşmanlar yaratma dinamiği üzerine kuruludur. Şimdi bir kere işin böyle bir boyutu var. Yani siz sürekli olarak karşı tarafta bir düşman yaratıp onu ezme, onun üzerinden kendini var etme gibi bir zaten genel atmosfer yaratıyorsunuz. Bir kere işin böyle bir boyutu var. Şimdi ikincisi işin ekonomiyle alakalı bir yanı var. Ya şunu adını net bir şekilde ifade edebiliriz, koyabiliriz. Toplumun bir kesiminin gözden çıkarılması ya da işte yoksulluğa itilmesi, ellerinden her şeylerinin alınması nasıl bir tablo yaratır? Evet, yani işte yoksullaşma vesaire bunlar olabilir. Ama bunun yanında bu insanlar aç kalıp ölmeyecekler, ölmüyorlar da zaten.
Yani ortada bir acayip açlık ve sürünme hali yok. İki şeye neden oluyor ama. Bir, çok asgari düzeyde bir yaşam ve bunun yarattığı bir öfke. Yani ben ulaşamıyorum, istediğim hiçbir şeye ulaşamıyorum öfkesi. Bir de kitle iletişim araçlarının gelişmiş olması, zenginliğin çok yukarıda olması bazı kesimler açısından. Yani sizin yaşadıklarınızla beklentiniz arasında, yaşadıklarınızla yaşayabilecekleriniz, toplumda birilerinin yaşayabildikleri arasındaki uçurumun artması öfkeyi beraberinde getiriyor. Bir. İki, gayrimeşru bir alan yaratıyor. Şimdi bu gayrimeşru alan, yani aslında kayıt dışı alan, vergilendirilmemiş alan, istatistiklere girmeyen, verilere girmeyen, kayıtlara girmeyen alan kendini giderek genişletiyor. Şimdi orası da hesap sorabileceğiniz, sen şunu yaptın, bunun karşılığı budur. Ya da şunun vergisini ödeyeceksin. Ya da bu yoldan para kazanıyorsan bunun belli bir bedeli var diyebileceğin bir alan değil orası. Orada ne yapsan yanına kar kalan bir kayıt dışı gayrimeşru alan var. Şimdi bunun içinde kaçakçılık da vardır. Bunun içinde hırsızlık da vardır. Bunun içinde bahis meselesi de vardır. Uyuşturucu, influencer diye kakalanan işler, bir şekilde bir yerde yayın açıp para kazanma, dümeni bir şekilde oradan döndürme mevzuları. Şimdi bu da biraz önce söylediğim öfke, nefretin yanında ikinci bir sonuç olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bu ikisi de suç üretir. Yani toplumsal alanda bu ikisi de suç üretir. O yüzden biz şu anda bu anlamda bir suç patlamasıyla karşı karşıyayız.
Hatta çizdiğin fotoğrafa baktığımızda burada suç diye tanımladığımız veya gayrimeşru dediğimiz şeyin geniş toplumsal kesimler açısından meşrulaşma hali de yok mu?
Aynen öyle. Çünkü sonuçta bir tür refah devleti, sosyal devlet döneminin kodları, etik kodları tamamen alt üst olmuş durumda, yerle bir olmuş durumda. Şimdi artık daha bu gayrimeşru alanda ya da kayıt dışı alanda, hesabının sorulamayacağı bir alanda yaşanabilecek zenginleşmeler ya da ufak ufak dümeni döndürecek gelirler artık kabul görmüş durumda. Ve bu hatta istenen bir şey, meşrulaşan bir şey. Şimdi burada birazdan bu işin iktidar tarafına ayrıca gireriz ama burada bir şey daha altını çizmek istiyorum. Şimdi birinci eksende ne demiştik? Zaten benim yaşadığım ama yaşayabileceğim arasındaki uçurumun öfke yarattığını söylemiştik. İkincisi böyle bir gayrimeşru kayıt dışı alanın açıldığını söylemiştik. Şimdi bu ikinci eksen aynı zamanda sizin daha fazla çatışmayla, kavgayla, nefretle kendi popülaritenizi ya da kendi alanınızı genişletebileceğiniz bir mecra burası. Yani sen ne kadar kavgacı olursan daha rahat uyuşturucu satarsın. Sen daha ne kadar kavgacı olursan birileri seni daha fazla izler. Ne kadar bağırırsan o kadar haklı olursun ve daha fazla kazanırsın. Bu ikisi birbirini besliyor bu açıdan. O yüzden ortada böyle bir sarmal oluştuğunu, bir döngü oluştuğunu, senin de söylediğin gibi bir tür örüntü meydana geldiğini söyleyebiliriz.
Birazdan geliriz dediniz. Aslında tam da bu noktada o pası atmış oldunuz. Bu hafta alanda iki çok değerli program yayınlandı. Birincisinde Bahadır Özgür'le, gazeteci Bahadır Özgür'le yaptığımız Esenyurt'tan Karabük'e Suç Ekonomisi başlıklı. E, diğerinde e, yine gazeteci Cengiz Erdinç'le çok aslında sükse yaratan, çok ilginç açıklamaları yaptığı bir programı vardı. Orada da Mafya dört sıfır diye adlandırmıştık. Şimdi bu iki programı izleyicilerimize de buradan tavsiye etmiş olalım. Ve sizin dediklerinizi bir araya getirince puzzle şöyle bir so- görüntü veriyor gibi geliyor bana. Yani bu suçun sürekli olarak yeniden yaratılması, üretilmesi iktidarın da bir noktada lehine kullanabildiği, aparat haline getirdiği bir şey haline mi geliyor? Yani burayı biraz açabilir miyiz? Suçtan bir fayda mı sağlıyor acaba iktidar ya da rejim?
Bir tür tekelleşme olduğunu zaten ifade etmemiz lazım. Yani devletin bütün olanaklarının belli sermaye gruplarına, tamam zaten genel olarak sermayeye açılıyor bütün olanaklar ama bunlar arasında da eşitler arasında birinciler var ve bazılarına daha çok açılıyor ve bunlar daha fazla da iktidar yanlısı, iktidarın çeşitli işlerinde destekçi olan bir sermaye grubunun tekelleştiği, giderek daha fazla servet sahibi olduğu bir tablodan bahsediyoruz. Bu öyle ya da böyle beraberinde şunu getiriyor. Rüşvet, yolsuzluk, kamu işlerinin zaten birilerine doğal olarak aktarılması, çok büyük montanlı işlerden bahsediyoruz burada. Sadece ufak tefek işler değil bunlar. Şimdi bu sırada da bu aktarım yapılırken, yani kaynaklar aktarılırken, işler aktarılırken, ihaleler aktarılırken zaten bürokrasi tarafında ya da iktidar, devlet tarafında, iktidar tarafındaki insanların da bu aracılıkla beslenmesi gibi bir tabloyu biz çok uzun süredir zaten görüyoruz, yaşıyoruz. Şimdi bu zaten suç yani. Hani başlı başına bir suçtan bahsedeceksek, yani devletin merkezindeki suçtan bahsedeceksek zaten bütün elimizdeki her şeyin, halkın elindeki her şeyin bir, bir grup sermaye çevresine aktarılması, bu sırada bizim her şeyimizi kaybetmemiz, her şeyimizi birilerinin alması ve o kadar büyük hacimlerden bahsediyoruz ki meblağ olarak buradan muhakkak bir kısmının da tırtıklandığı ve onların da iktidar çevresini zengin ettiği.
Komisyon gibi yani. <laughs>
Tabii ki yani bu, bu komisyonculuk aslında devletin normal olağan işleyişi haline geldi. Yani herhangi bir ihale yok ki. Türkiye'de şu anda herhangi bir ihale yok ki en ufak o bürokratın araba almadığı sonuçta, bir tanesinin ev almadığı, arsa almadığı, işte tatillere gönderilmediği vesaire herhangi bir ihale sürecinden zaten bahsedemiyoruz.
Mafyadan on bin dolar alan milletvekili tartışması eski değil yani. <laughs> Bir iki yılın meselesi.
Bu anormal pahalı saatler var ya. Ben bunlar neden üretiliyor diye anlamıyordum. Meğer bunun için üretiliyormuş. Yani birine rüşvet verirken bir milyon doları nasıl vereceksin yani? <laughs> <laughs> Çanta yürümez.
<laughs> Çantada.
Ya burada bürokrasiyle suçun bağını hafif girmiş olduk ama son iki haftadır bu gündeme geliş biçimine baktığımızda Dudullu'da öldürülen bir polis, daha sonra Tuzla'da, yani bu ki bu buraya bir ufak parantez için bu mafyacılık geleneğinde yok Türkiye'nin. Gözaltına almaya giden bir kara para suçlusu Kalaşnikov'la polise ateş açıyor. En son iki kadına yönelik saldırı, yani zaten kadına yönelik saldırılar bu ülkede yaygın. En son radikal bir eylem olunca tekrar gündeme geldi. Bir de bu işin toplumu yozlaştıran, yani hani bürokraside böyle bir yönü var, yoksullaşmayla bağı var. Bir de bu işi böyle bir toplumu yozlaştıran, başka suçlara yönelten bu yönü var ve bir adalet talebi de bununla beraber zannederim açığa çıkıyor. Hem sosyal medyada hem de sokağa yansıyan geniş çaplı eylemler de oldu son dönemlerde gerçekleşmeyen kadar. Türkiye'de bu adalet talebi, direkt soracağım, siyasallaşıp bir sonuç alıcı bir yere döner mi?
Bir zaten birkaç bölüm önce bu adalet meselesinin ne kadar önemli bir toplumsallaşacak, siyasallaştırılacak bir mesele olduğunu zaten konuşmuştuk. Araya şey girdi. Bu adaletsizlik ve suç rejiminin normalleştirilmesini de kapsayan bir süreç zaten ilerledi. Yani şimdi oraya böyle bir parantez açarsak, Aksaçlı Dede ilan edilen Devlet Bahçeli aslında bir sürü suç, kendi yakın insanlarının katledilmesi ya da bir dönem kendisine yakın olan insanların katledilmesi falan gibi bir gelenek sürdüren bir teşkilatın başındaki insan. Sinan Ateş meseleleri, gazetecilere saldırılar vesaire vesaire. Ben tekrar yani gerçekten ana muhalefetin günahı çok ama bunlardan en büyüğü de bu suç rejimini normalleştirmek. Yani bu suç rejimini, bunun temsilcilerini eli öpülesi insanlar haline getirme meselesi. Ben o yüzden toplumda bu şu anda kabaran öfkenin, ki ben de görüyorum benzer bir öfkenin kabardığını, aynı zamanda ana muhalefet ya da Türkiye'nin geleceğinde ben iktidar olacağım diye sahneye çıkan unsurlara karşı bir güvensizliğin de buradan körüklendiğini ya da bununla beraber o öfkenin kabardığını da düşünüyorum. Yani ben bu kadar büyük acılar yaşıyorum, bu kadar büyük adaletsizlik yaşıyorum. Benim elimden her şeyim alındı, yaşam hakkım alınıyor. Bütün kaynaklar, bütün imkanlar, olanaklar elimden alındı. Ama sen gidiyorsun buna neden olan veya bunu yaratmış insanları artık tamam ya biz de bunlarla normal normal ilişkiler içine gireceğiz diyorsun gibi bir öfkenin de oluştuğunu açıkçası görüyorum, düşünüyorum. Bu tabii ki böyle bir suç rejiminin içinde yaşıyor olmak iyi bir şey değil ama toplumsal öfkenin burada karamsarlık değil, mücadeleyle, isyanla kendini var etmesinin hayırhah bir şey olduğunu açıkçası düşünüyorum ben.
Ya çok ilginç bir şey gördüm. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları surlarda gidip eylem yapmışlar. Bazı dövizler vesaire tutmuşlar. Bir tanesinde Sanırım şöyle bir şey yazıyordu. Sorumluyu dışarıda arama, sorumlular koltukta gibi bir şey yazıyordu. Altına da bir vatandaş şöyle bir şey yazmış. Genel başkanınız da karşısında ayakta. Şimdi bununla ilgili başka bir şey söyleyeyim. C H P M Y K eliyle bir anket yaptırılmış. Hani siz bu normalleşme adımını nasıl buluyorsunuz diye ve oranlar tabii tahmin edebileceğiniz üzere çok yüksek düzeyde olumlu. Özellikle iktidar seçmeni buna çok olumlu yaklaşıyormuş. E bir yandan da Devlet Bahçeli diyor ki daha bir iki gün önce ya bunu bir normalleşme adımı olarak almasın. Hani biz İsrail'le ilgili açıklamaları da biliyorsunuz. Ya ben şeyi anlamıyorum. Bu böyle hani iktidar tarafını zorlaya zorlaya hayır normalleşeceğiz, hayır biz anlaşacağız, uzlaşacağız kaygısı neye dayanıyor olabilir? Yani bu böyle iktidar olmanın bir bilmediğimiz bir yolu mu? Bir de ikincisi bir ankette bir görüşün baskın çıkması o aksiyonun illa doğru olduğu anlamına gelir mi? Bu ikisini nasıl değerlendirirsiniz?
Bunu geçen programda zaten biraz konuşmuştuk. Ben tekrar altını çizeyim. Karşı tarafa zaman kazandırma, inisiyatif verme, ipleri karşı tarafın eline verme denen işlerin şu ana kadar bir seçim kazandırdığını ben görmedim. Ha yani görebiliriz, şahit olabiliriz. İleride gelecekte ne olur bilmiyorum. Ama sonuçta öyle ya da böyle inisiyatifi karşı tarafa veren, büyük siyaset alanında, bakın büyük siyaset alanında inisiyatifi karşı tarafa veren bir ana muhalefetle karşı karşıyayız. O yüzden ben ortada öyle bir seçim garantisi veya işte kazanma garantisi falan olduğunu açıkçası zannetmiyorum. İşin bir tarafı bu. Ayrıca ben başka anketler de görüyorum. Genel olarak muhalefet seçmeni tarafında ana muhalefetle ilgili bir hayal kırıklığı, beklentilerin karşılanmaması, başarısızlık tırnak içinde görüntüsü de var. O yüzden tamam, herkes bildiğini yapsın ama sonuçta bu tarafta halk nezdinde ciddi bir öfkenin birikmekte olduğunu açıkçası görüyoruz. Bu öfke şey yapılamadığında, biraz önce soru vardı, onu atlamış olduk, onu tekrar altını çizelim. Yani bu öfke doğru kanalize edilmediğinde tabii ki elimizde patlayan bir öfke haline gelir. Çünkü adalet konusu, suç konusu, tüm bunlar halkın nasıl bir pencereyle, nasıl bir gözlükle buraya baktığıyla çok alakalı. Çünkü o gözlük yanlış takılırsa, o pencere yanlış tarafa doğru bakıyorsa eğer, bir anda o elimizde patlayan bir silaha da dönüşebilir. O yüzden bizim görevimiz bu adalet duygusunun halkı, yoksulu, emekçiyi koruyarak ilerlemesini sağlamak olmalı. Böyle bir acil görevimiz olduğunu hep beraber düşünüyorum.
Şimdi bir takım suçlar için, başta kadına yönelik suçlar için olmak üzere cezasızlık tartışması yürütülüyor. Türkiye'de ciddi bir cezasızlık sorunu oldu. Son infaz düzenlemesiyle herhalde ortada ama e, suç üretiminde cezasızlığın payı başka bir tartışma konusu. Şimdi bu işin iki yönü var siyaset yapıcılar açısından. Bir iktidar tarafı, bir muhalefet tarafı, bir de hatta düzen karşıtı muhalefet tarafı diye üçe ayırabiliriz. İktidar tarafının bu sorunu nasıl çözeceği belli. Suç oranlarını düşürerek çözmek dışında onların bir seçeneği yok. Adalet Muhalefet ve hatta düzen karşıtı muhalefet nasıl siyasallaştırıp bir hareket haline dönüştürülebilir? Bunun adımları neler olabilir? Bu alanda ne yapmak lazım?
Bir kere ben hani suç oranlarını aşağı çekmeye, yani iktidar tarafından baktığımızda hani sen genel bir şey söylüyorsun. Ama biraz Türkiye özeline geldiğimizde aslında başta söylediğimiz şeyi, şiddeti ve şiddetin doğurduğu suç ortamını yeni bir şiddet dalgasıyla karşılamak gibi bir yöne doğru gidilebilir. Yani pekala Türkiye özelinde şöyle bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz. İdam konulu referandum, idam konulu anayasa tartışması vesaire. Yani İdam konulu anayasa tartışması olmaz ama anayasa tartışmasını idam meselesi üzerinden gündeme getirmek olabilir. Şiddeti şiddetle karşılamak gibi bir yöntem pekala izlenebilir. Eşeğin aklına karpuz kabuğu sokmak gibi olmasın ama ben hani böyle riskler olduğunu, böyle olasılıklar olduğunu da düşünüyorum. Bunun karşı tarafında bir programla gidilebilir. Yani bunun karşı tarafında bir kere şunu ifade etmemiz lazım. Bir sonraki programda belki biraz bunu açarız ama halkın elinden alınanların bir kere geri alınması, hepsini talep etmek, hepsini geri alacağız demek. Bizden çaldığınız ne varsa hepsini geri almadan bu suç rejimiyle mücadele edemeyiz diyecek bir programatik hatta ihtiyaç var. Yani biz tekil tekil tamam biz de şurada adaleti sağlayacağız, biz de burada adaleti böyle sağlayacağız falanın ötesinde bütün bu yaşadığımız sorun aslında kaybettiklerimizden kaynaklanıyor. Ve biz bunların hepsini geri almak istiyoruz. Geri alacağız. Bunun için harekete geçiyoruz diyen bir programatik hat, bir politik hatta ihtiyaç var. Ben bunun yapılabileceğini düşünüyorum. Bu bütün bütünselliği sağlayabileceğimizi de düşünüyorum. Çünkü kadın cinayetleri, emek mücadelesi, gençliğin mücadelesi, bunların hepsinin biz yakın dönemde aynı kaba akabildiğini gördük. Gezi'de gördük. Başka yerlerde gördük. Yani hepsi bizden alınan şeylere isyan duygusunun Türkiye tarihinde birleşebildiği kanallar oldu. Bu da ancak politik bir hatla mümkün. Şeyle olmaz. Olmayacak. Yani bakın altını çiziyorum. Öyle olmayacak. Ekonomi programına ses çıkarmadan, iktidar karşısında ayağa kalkarak, bazı konularda prim vererek, kapalı oturum oldu Filistin meselesiyle ilgili. Kapalı oturum isteyerek, yani halkın gözünün önünde bazı şeyler tartışılmasın da içeride bizi, devletimiz bizi bir bilgilendirsin falan hallerine girerek bu iş olmayacak. Bu iş açıktan her şeyi geri isteyen bir maksimalist, büyük, azami programla karşıya çıkarak olur bu iş. Ben bunun da yapılabileceği inancındayım.
Programın da sonuna geliyoruz. Size sadece kısa bir son sorum olacak. Şimdi iki tane gelişme, tabii yani dış politikadan bağımsız değerlendirmek bugünlerde herhangi bir şey mümkün değil. İki gelişme. Bir, direkt T yirmi dördün haberini okuyorum, başlığını. Boykot çağrıları yapan Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş'ın damadı İsrail menşeli markanın temsilcisi çıktı. Bu birinci gelişme. İki, televizyonlarda şu an çok daha gitgide yükselen iddialar var. Türkiye'nin başka bir takım yollarla İsrail'le ticareti sürdürdüğüne dönük. Burada konu suç olduğunda taraflar çok saf, pürüpak şekilde <laughs> ayrışıyor ve belirleniyor diyebilir miyiz yani? Konu suç olduğunda galiba çok kafa karışıklığı yok.
Öyle, doğru. İsrail meselesi zaten öyle. Yani İsrail'le ilgili ticari ilişkilerin falan sürdüğü. Ya bir de şöyle yani. Ya bunların başlarında olduğu şirketler, işte daha önce de konuştuk. Filistin'e gönderilmiş gibi yapıp ya da başka ülkelere gönderilmiş gibi yapıp şimdi artık İsrail'e mal satma işine başladılar. Yani faturalarda destinasyon değişiyor.
Yüzde bin bilmem kaç artmış Filistin'le ticaret.
Tabii tabii yüzde bin, yüzde bin arttı Filistin'le ticaret. Esas olarak bu İsrail'le yapılan ticaret. Biliyoruz da bunu yani. Hani elimizde belgeleri de var, kanıtları da var. Gördüğümüz şeyler bunlar yani. Vatandaş kablo üreticisi yıllar boyunca İsrail'e bir şey yapmış. Bir anda Filistin'e yapar hale gelmiş. Ya da metal üreticisi ya da çelik metal sektörü falan.
Çelik yüzde bin üç yüz artmış. Çok özür diliyorum. Şu an <laughs> çelik yüzde bin üç yüz artmış.
Ha değil mi? Çelik, evet. Tabii canım.
Filistin'e ihraç edildi.
<laughs> Artıyor artıyor biliyoruz.
İnanılmaz.
Bir anda bu iş o hale geldi. Evet, doğrudur. Ortada İsrail'deki rejim Türkiye'deki bugünkü rejimi ister. Türkiye'deki bugünkü rejim İsrail'deki rejimi ister. Bu kadar basit. Birbirlerini talep ederler bunlar. O yüzden evet, yani suçlular bir tarafta ama masum kalmakla yetinmeyenler ve mülksüzleştirenleri mülksüzleştirmek isteyenler <laughs> bir tarafta olduğu sürece umut kesilmeyecek.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Bugün e, suç rejimi hakkında konuştuk. Bir hatırlatma da yapalım. Yorumlar da geliyor. Lütfen kanalın abone ol ve bildirimleri aç butonlarına tıklarsanız programlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz.
Ben de bir şeyde bulunayım, e, talepte bulunayım izleyicilerimizden. Yorumlara şu konuları konuşabiliriz ya da şu soruyu soruyorum ne dersiniz gibi yorumları da biraz canlandırırsak mutlu oluruz.
Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.